Montajcı sahtekarları anlatıp doğruları, gerçekleri anlatmaya gidiyoruz. A K P'ye açık çağrımızdır. Seçim yarışında adil olmayacağınızı biliyorduk. Tüm televizyon kanallarını, T R T'yi arkanıza alacağınızı, sesimizi duyurmamıza devletin tüm imkanlarını kullanarak engel olacağınızı biliyorduk. Miting alanlarımızla ilgili sorun çıkaracağınızı, yasaklarla halka ulaşmamıza engel olacağınızı biliyorduk. Fakat siz bu organize kötülüğü şeytanı bile utandıracak kadar ileri bir seviyeye taşıdınız. Allah korkusunu, vicdanı, ahlakı, iyi olan her türlü duyguyu bir kenara koydunuz ve içinizdeki kötülüğü sadece bizim için değil, Türk milletinin üzerine boca ettiniz. Montaj kasetlerle olmayanı varmış gibi gösterdiniz, sahtekarlık yaptınız. Sahteliği her yerinden akan görüntüleri miting alanlarında göstermekle kalmadınız, mitingi canlı yayınlıyor görüntüsü altında tüm yandaş kanallarınızdan milyonlara izlettiniz. Güç, para ve iktidar için tüm değerlerinizi bir kenara bırakalı, hakikatin ötesine geçeli çok olmuştu. Siz hakikatin ötesini bile aştınız, o dipsiz kuyunun karanlık, rutubetli köşelerinden çamur siyasetini kendinize bellediniz. Buradan açık çağrımızdır. Kötülüğü kendisine yol yapanlar, kötülükte şeytanı bile çırak bırakanlarla asla helalleşmeyeceğiz, hesaplaşacağız. Tüm yalanlarınızın, kötülüklerinizin hesabını önce bu dünyada, sonra öbür dünyada vereceksiniz. Türkiye'yi sizin rutubetli karanlığınıza bırakmayacağız. Bu ülkenin evlatları yirmi sekiz Mayıs'ta yarattığınız cehennemin kapılarını sonuna kadar kapatacak ve o kapıları iyilikle mühürleyecek. Çünkü bu vatan toprağına göz dikenlere, kendisini cehenneme layık görenlere karşı iyilikte birleşerek umudu sofrasına katık ederek kurtuldu. Unutmayın, biz bu kötülüğü affetmeyeceğiz. Millet affetmeyecek, tarih affetmeyecek. Değerli basın emekçileri, bugün İstanbul A K P binasının önüne bu yaptığımız basın açıklamasıyla birlikte montaj, montajcı sahte, sahtekarlarla hesaplaşmayacağız yazılı siyah çelenk bırakmak üzere geldik. Ve ne yazık ki işi vatandaşı korumakla sorumlu kolluk kuvvetlerimizi talimatla il başkanlığının önüne sayısız sayıda yığmışlar ve kolluk kuvvetlerimiz için de onların çocukları için de bu ülkede mağdur bırakılan, mağdur bırakılmakla kalmayıp montaj, kumpas görüntülerle kandırılmaya çalışılan herkes için Biz vatandaşlarımıza saygımız gereği bu siyah çelengi şu anda bulunduğumuz noktaya bırakıyoruz. Umarız görevlendirdikleri kolluk kuvvetleri kendi çocukları için, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı için ve kendisi gibi olmasa bile haksızlığa uğramışlar için bu siyah çelengi A K P İl Başkanlığı'na teslim ederler diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum sesimizi duyurmamıza vesile olduğunuz için. Evet arkadaşlar, çelengi de size emanet ediyorum. Çocuklarınız için. Kameralara bekleyin. Tamam, peki, bırakın oraya. Tamam, çocuklarınız için ne yapmak istiyorsanız. Tamam.
Başkanım dikkat edin kameralara.
Tamam.
Şöyle bir.
Pardon. Bunları sizin çocuklarınız için yaptığımızı belki anlayacaksınız. Eninde sonunda anlayacaksınız ama umarım geç kalmazsınız. Size de iftira atıyorlar çünkü. Ve bunu dediğim gibi siz engellediniz, buraya bırakıyorum. Mutlaka götürmeniz gereken yere götüreceksinizdir. Kolay gelsin.
Şurayı bir açalım arkadaşlar.
Hadi çalışmaya gidiyoruz arkadaşlar. Hep beraber çalışmaya, hep beraber çalışmaya ve vatandaşlarımıza montajcı sahtekarları anlatıp doğruları, gerçekleri anlatmaya gidiyoruz. A K P'ye açık çağrımızdır. Seçim yarışında adil olmayacağınızı biliyorduk. Tüm televizyon kanallarını, T R T'yi arkanıza alacağınızı, sesimizi duyurmamıza, devletin tüm imkanlarını kullanarak engel olacağınızı biliyorduk. Miting alanlarımızla ilgili sorun çıkaracağınızı, yasaklarla halka ulaşmamıza engel olacağınızı biliyorduk. Fakat siz bu organize kötülüğü şeytanı bile utandıracak kadar ileri bir seviyeye taşıdınız. Allah korkusunu, vicdanı, ahlakı, iyi olan her türlü duyguyu bir kenara koydunuz ve içinizdeki kötülüğü sadece bizim için değil, Türk milletinin üzerine boca ettiniz. Montaj kasetlerle olmayanı varmış gibi gösterdiniz, sahtekarlık yaptınız. Sahteliği her yerinden akan görüntüleri miting alanlarında göstermekle kalmadınız. Mitingi canlı yayınlıyor görüntüsü altında tüm yandaş kanallarınızdan milyonlara izlettiniz. Güç, para ve iktidar için tüm değerlerinizi bir kenara bırakalı, hakikatin ötesine geçeli çok olmuştu. Siz hakikatin ötesini bile aştınız. O dipsiz kuyunun karanlık, rutubetli köşelerinden çamur siyasetini kendinize bellediniz. Buradan açık çağrımızdır. Kötülüğü kendisine yol yapanlar, kötülükte şeytanı bile çırak Bırakanlarla asla helalleşmeyeceğiz, hesaplaşacağız. Tüm yalanlarınızın, kötülüklerinizin hesabını önce bu dünyada, sonra öbür dünyada vereceksiniz. Türkiye'yi sizin rutubetli karanlığınıza bırakmayacağız. Bu ülkenin evlatları yirmi sekiz Mayıs'ta yarattığınız cehennemin kapılarını sonuna kadar kapatacak ve o kapıları iyilikle mühürleyecek. Çünkü bu vatan toprağına göz dikenlere, kendisini cehenneme layık görenlere karşı iyilikte birleşerek umudu sofrasına katık ederek kurtuldu. Unutmayın, biz bu kötülüğü affetmeyeceğiz. Millet affetmeyecek, tarih affetmeyecek. Değerli basın emekçileri, bugün İstanbul A K P binasının önüne bu yaptığımız basın açıklamasıyla birlikte montaj, montajcı sahte, sahtekarlarla hesaplaşmayacağız yazılı siyah çelenk bırakmak üzere geldik. Ve ne yazık ki işi vatandaşı korumakla sorumlu kolluk kuvvetlerimizi talimatla il başkanlığının önüne sayısız sayıda yığmışlar ve kolluk kuvvetlerimiz için de onların çocukları için de bu ülkede mağdur bırakılan, mağdur bırakılmakla kalmayıp montaj, kumpas görüntülerle kandırılmaya çalışılan herkes için biz vatandaşlarımıza saygımız gereği bu siyah çelengi şu anda bulunduğumuz noktaya bırakıyoruz. Umarız görevlendirdikleri kolluk kuvvetleri kendi çocukları için, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı için ve kendisi gibi olmasa bile haksızlığa uğramışlar için bu siyah çelengi A K P İl Başkanlığı'na teslim ederler diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum sesimizi duyurmamıza vesile olduğunuz için. Evet arkadaşlar, çelengi de size emanet ediyorum.
Şey, bize hayır vereceğim.
Çocuklarınız için. Tamam. Tamam. Peki, bırakın oraya. Tamam, çocuklarınız için ne yapmak istiyorsanız. Tamam.
Başkanım dikkat edin kameralara.
Tamam.
Şöyle bir.
Buyurun.
Pardon.
Bunları sizin çocuklarınız için yaptığımızı belki anlayacaksınız. Eninde sonunda anlayacaksınız ama umarım geç kalmazsınız. Size de iftira atıyorlar çünkü. Ve bunu dediğim gibi siz engellediniz, buraya bırakıyorum. Mutlaka götürmeniz gereken yere götüreceksinizdir. Kolay gelsin.
Şurayı bir açalım arkadaşlar.
Hadi çalışmaya gidiyoruz arkadaşlar. Hep beraber çalışmaya, hep beraber çalışmaya ve vatandaşlarımıza.